Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Emir yeni bir oyun keşfetti.
Bu evet.
Hatta bayağı oynadı. Level kırk sekiz gördüğünüz gibi. Sağdaki Emir'in telefonu.
Ee, bu arada ben e, iki tane kap iki tane silah kaptım.
Evet, soldaki benim, daha yeni. Benim param daha çok. Çünkü ben bana hep video denk geldi.
Evet.
Emre ise hiç reklam denk gelmedi.
Bakın ben oynadığımdan beri ben oynamaya başladığımdan beri sıfır reklam gelmeyi reklam reklam ihtimali sıfırdı.
Gelmedi.
Hiç reklam gelmedi. Babaya da oynadığımdan beri full reklam gelmiş.
Bana da evet, hiç oynayamadım hatta burada.
Şansa bak.
Neyse, oyunun adı Knock'emAll.
<laughs> Ne? Evet.
Knock 'em All.
Ben iki tane silah aldım. kırk sekizdeyim. ellide yeni bir silah açılacak. O ellincide boss geliyor bana.
Evet, amaç da şu, karşıda
Hadi. Ay,
şu şunları kafadan tek atabiliyorsunuz ya da aşağı düşürmeniz gerekiyor.
ben başladım.
Bunlar biraz zor. Geri ayağa kalkıyorlar. Ops.
Bye bye.
Wow. Daha sonra bu iki telefonla nasıl oynadığımızı anlatacağım.
Bye bye.
Ekrana nasıl yansıttığımızı. Bu arada merminiz sonsuz.
Ben baş. Evet, sınırsız şekilde seri.
Zıplamalarda otomatik.
Evet. Sınırsız şekilde seri seri atabilirsiniz.
Reklam gelmesinde interneti kapattım. Bu arada burada sağ tarafta tekrar ops.
Ay ay gitti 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 gitti.
Tekrar göstermedi ama ops. Bakın bu tarafta yardım isteyen biri var.
Bye bye.
Onu kurtarmanız gerekiyor.
kırk dokuzdayım. Başladım.
Bu oyunun yararı aslında şu olabilir. Önceden plan yapmayı öğretecek aslında.
Nişan almayı da öğretebilir.
Evet.
Bum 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 bum.
Emir, sen kırk dokuzuncu levelde misin?
Evet.
Ben daha on üçüm ya. Ben nasıl silah alacağım bu arada? Şuradan alabiliyor muyum?
ellinci levelde.
Aa, hem de daha param da yetmiyormuş.
Pa parayla alınmıyor ki.
Ya ama o kadar reklam izletti bana, bir ton dolar verdi. Ne yapacağım o dolarları?
Ee, onlarla top alınıyor. Ben top aldım. bin beş yüz liraya top aldım.
Hmm.
Ben bin dokuz yüz param vardı. bin beş yüz'e aldım.
Oyunu daha sonra da çekelim. Bu güzelmiş ya. Şimdiden zor. İlerleyince daha neler gelecek acaba?
Ay! ellinci bölümdeyim ve yeni silah aldım bak.
Oo, wonderful. İkili top tabancası.
Bakayım. <gasps> Top atıyor. Bam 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 bam. Ama az canı gidiyormuş be. Bosslar da güçleniyor.
Şimdi kafalara tek atılabilir.
Ama bossların kafasına tek atılmıyor bu arada.
Evet, bosslar bayağı zor. Şunu yansımayla vurabilir miyim dedim ama uf.
Brrr. Bir de bu yavaş vuruyor.
Evet. Bu oyun yine Voodoo'nun geliştirdiği bir oyun. Voodoo ile beraber aa, Voodoo başka bir ekiple birleşmiş sanırım bunun için. Belki satın aldı, bilmiyorum.
Tunana.
Bu, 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 bu. Çok güzel ya, değil mi? Ben bir tane daha silah alacağım, ondan sonra yayına sonra devam ederiz. Baksanıza ne kadar zorlu geri geliyorlar. Zombi robotlar diyeceğim. Ha, düşmedi de.
Ben ama yüzüncü levele nasıl geleyim ben? Da, da yüzüncü level var, iki yüzüncü level var.
Bak nasıl geliyor bak bak.
Ben daha ellinci leveldeyim.
Bir daha kafadan vurmak gerekiyor.
P U B G gibi ama daha kolayı böyle. Daha kolay ve daha korkunç olmayan. Değil mi?
P U B G gibi mi?
Aha.
Sen P U B G'yi nereden biliyorsun ya? Kafadan vurunca BİM yazıyor. BİM kim?
Ay bim değil.
Bom mu?
Bum bum gibi.
Öyle mi yazıyor?
Bum diye patlıyor ya. Bum.
Ha, bakın yanlarda da bir şeyler var.
Bim.
Onları vurunca da
Neyler?
ay.
Şu hani su, su yerleri var ya.
Hmm.
Onların kapaklarını vurunca şu çarklar var ya, onları vurunca
Ha, bin beş yüz oldum. Bir tane silah alacağım. Bak burada hemen ünlem geldi.
ay onlar silah değil, top.
Bunlardan birini top işte. Bunlar hangisini alayım ya?
Ee, onları al.
Aa, dokunduğun gibi alıyormuş ya.
Ay. Evet.
Ha, ben de bir özelliklerine bakayım diyecek.
Yani aynı top, sadece şekil değişiyor.
Silahları levelle alıyorsun ama topları
Parayla alıyorsun. Ay git. Oo! Çok güzel bir hareket yaptım. Ne yaptım söyleyeyim mi?
göremedim. Ne?
Ya, ikili top atıyor ya.
Hmm.
Bir top bir top karşımda
Oo, buradan yansıtarak vurdum ben de ha.
bir top adama gitti.
Hmm.
Ee, adama top attı. Bir top gitti. Diğer top da sekti. Diğer diğer adamın bacağına geldi.
Oo, güzel. Bunu izlerim birazdan.
Adamdan sekti. Bum bum bum.
Bir de böyle bir kanas vardı ama o daha tehlikeliydi. Bu yani çocuklar için çok tehlikeliydi. Bu biraz daha iyi.
Baksana.
Yani silah olmaması daha iyi olurdu ama en azından biraz bilgi edindirici.
Ena silah değil ki, mermi bile atmıyor, top atıyor.
Evet ama.
<gasps> Çok güzeldi. Çok güzel bir hareket yaptım.
Tamam Emir, sen elli beş, ben de yirmi olunca kaydı kapatalım, tamam mı?
yirmide galiba yeni silah açılıyordu.
yirmi beşte galiba. Aa, şu help istiyor bak, yardım istiyor. Help me, help me.
Bende de help geldi.
O ana, vurdum ama.
Emir ya, görmeliydin ha.
Git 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 git. Tıt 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 git.
Neyse ben bıraktım. Sen de bitir. Bitir sonra kapatalım hadi. Ama bunu beğendim. Bunun devamı gelsin. Yorum yazın, belirtin. Değil mi? Bence güzel.
Ben de elli beşe geçtim zaten.
Tamam. Tamam, sonra sen devam edersin. Ben kapatıyorum. Bir şey demek istiyor musun?
Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere çocuklar.
Bay bay.
üç, iki, bir.
Bay bay.
Bay bay.